Evet, ikinci günden herkese merhaba. Bugün de yine şehir gezisi yapacağız. Göreme Milli Parkı'na falan gideceğiz. Şimdi otelin hemen yakınında şöyle bir yer var. Buraya tırmanacağız. Bugün böyle daha çok işte şehir gezisi ve işte kalelere falan çıkacağız. Tubi de burada hazır. Şimdi ikinci güne başlayalım. Soldan işte. Aşkım ben bilmiyorum ki.
Ha, şöyle bence.
<laughs> Keşfedeceğiz işte. Sanmıyorum buradan olabilir. Yani bakalım işte nerelere gidecek. Ya her yere hakim değiliz işte, bulmaya çalışıyoruz. Bozuk yollara giriyoruz, dönmüyoruz gibi. He, buradan gidiliyor. Full Arnavut kaldırım. He, orası özel mi ki o zaman?
Tahmin ettim.
Güzel olurdu. Neyse. Gel buradan bir gidelim bakalım nereye gideceğiz. Evet, buraya giremedik. Kapılar kilitli. <laughs> Çıkamayacağız yukarıya. Tubi burada yol bitti. Geri dönüyoruz. <laughs> Yol bitti. <laughs> Bayağı komple adamınmış. <laughs> Ben o kadar zengin olacağını tahmin etmemiştim. <laughs> O yüzden. <laughs>
Ben dedim birine ait mi acaba?
Ya orası birine ait, bütün dağ adamın yani. <laughs> Öyle bir şey.
Öyle. Ben dediğimde güldün.
Yok ya, ama özel mülkiyet falan yazmıyor. Şaka bir yana şey herhalde, yani restore falan ediliyor herhalde, ne bileyim, o yüzden kitlemişler. Bilmiyorum.
Dağ, adamın dağı var.
<laughs> Hayrat var burada, su alalım hayrata. Evet, suları tazeleyelim. Evet, Ortahisar'a doğru şimdi pedallar döner. Burada güzel bir yokuş çıkacağız. Ondan sonra Gönen Milli Parkı'na doğru devam edeceğiz. Ne Gönen'i ya? Ben bir Gönen deyip deyip duruyorum. Göreme Milli Parkı. Öyle vites atarsan öyle vites ayarların bozulur işte. Avanos'a doğru devam ediyoruz. Avanos'tan Göreme. <laughs> Yok arkadaş söyleyeyim. Orada bir tane kale var. Sonra o kaleye çıkacağız. Oradan Ortahisar. Güneşin batışını izleyeceğiz. Bugünlük sürüşümüzü burada sonlandıracağız. Ondan sonra üçüncü gün bakalım neler bizi bekliyor.
Evet, ön lastiğim patladı. Lastik patlatmada rekor kıracağız anlaşılan. Biz bisiklet süremeyeceğiz anlaşılan. <laughs>
Sen diğer lastiğe yama yapmış mıydın?
Yaptım, tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum.
Tam nerede patlattın ki?
Bilmiyorum ki. Baktım bisiklet sekiyor. <laughs> Ön lastik patlamış.
Lastik patlak. Yardım edeyim mi?
Lastik yapmaktan midem bulandı. <laughs> 2 senelik stoğumuzu bitirdik. Zımpara olmadığı için taşla yapıyorum biraz. Hemen bunu böyle katlıyorum. Üstüne baskı uyguluyorum. Biz sürerken o tutmuş oluyor. Diken, her yer diken dolu. Ne yazık ki. Ya da normal yani. Çünkü rüzgar burada hep böyle kurumuş otlar hep böyle yola atıyor ya. Hep dikenler de uçuyor. Her yer diken dolu.
Bunlar hep diken işte.
Evet. Avanos bizi bekler. <laughs> Gidebilirsek. Evet, Avanos'a geldik. Şimdi Avanos'tan Göreme'ye doğru ineceğiz. Oradan kaleye, kaleden Göreme Milli Parkı, ondan sonra Ürgüp'e doğru devam edeceğiz. Bu akşam muhtemelen gün batımını falan da izleriz. Bakalım güzel olacak mı? Evet, buradan şimdi Göreme'ye döneceğiz. Oradan Uçhisar Kalesi'ne çıkacağız. Güzel bir manzara bizi karşılayacak gibi duruyor. Milli mola yerimiz Opet. Buradan selam olsun. Geçelim. Gel.
Kola işte.
Ha, bir şey mi içeceksin?
Hiç içemiyorum bir şeyi.
Tubi, ne yaptın da bir şey yiyeceksin içeceksin ya? Evet, milli mola yerimiz Opet. Aldı başını gidiyor. Ne rota biliyor ne bir şey biliyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Bebeğim benim. Rota orası mı? <laughs> Hem bilmiyor hem gidiyor. <laughs> Allah Allah. Tubi Hanım, böyle olmaz. ÖZC'nin yolundan çıkma.
Ben ne bileyim.
Bilmiyorsan işte gitme.
Biliyorum sandım.
<laughs> Bilmiyor musun sen hiçbir şey bilmiyorsun. Evet, Uçhisar'a doğru devam. Hadi bakalım. Hayır, 9 kilometre. Yanlış düşünmüyorsam şuraya çıkacağız. Tam o zirveye. <laughs> Düz yol yok. Her yer %2, %1, %3. Göreme 9'du, <clears throat> 5 kalmış. İyi de biz o kadar kilometre gelmedik ki. Tabela %100 yanlış. <laughs> Net. Ya bu ya o.
Evet, burası Çavuşin Kilisesi. <clears throat> Buradan şimdi bir zirveye tırmanıyorsunuz. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. %15. %18. Oh. Oh, burası bayağı sertti. Dün şu görmüş olduğunuz zirve, yani o kanyon, daha doğrusu vadi. O vadinin tam böyle ortasından şu karşıda görmüş olduğunuz Uçhisar Kalesi var işte. Tam onun dibine çıkmıştık. Şimdi oraya doğru pedallayacağız. Ondan sonra oraya çıkacağız. Oradan aşağı Göreme. Keyifli olacak. Yavaş yavaş buralara da hakim olmaya başladım. Şimdi neyi nerede öğrendim. <laughs> Baya güzel yerler ya. Çok güzel. Taşlar nasıl gerçekten yukarılarda duruyor öyle ipincecik yerde, <laughs> mantıksız. Burası artık off-road. <laughs> Çavuşin Kilisesi. Abi adamlar kayalara <laughs> her şey yapmışlar vallahi ya. Göreme'ye geze geze geldik. Evet, şimdi buradan yokuşu çıkıp oradan da kaleye. Uçhisar Kalesi bizi bekler. Göreme'den Uçhisar Kalesi'ne giderken başı sert, sonrası daha böyle yumuşak %4 %5 bir eğim var. Uçhisar Kalesi'ne gelmeden o yokuşlara çıkmak zorundasınız. Ondan sonra Uçhisar. Bakalım oranın yolları Arnavut kaldırımı. Öyle olunca yokuş çıkmak zor oluyor. Lastikler kayıyor, tutunamıyor yere. Kalede kendini gösterdi. Şimdi onun zirvesine çıkacağız. Yokuş yukarı çıkarken bir de karşıdan rüzgar estiği var ya, tadından yenmiyor. Mis gibi antrenman. Evet, sonunda. Ve Arnavut kaldırım. Evet, bu Arnavut kaldırım şimdi komple çıkacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Titre titre. Oh. İşte kara göründü. <laughs> Alışveriş tamam. Şeylerini, mataralarını getir, dolduralım suyu.
Kaleden sonra nereye gidiyoruz?
Gönen. Milli Park falan.
Gönen değil artık, anla bunu.
Göreme. Göreme.
Burası Gönen değil.
Ya evet, karışıyor hep ya. Ben de anlamadım. <laughs> Göreme Milli Parkı'na gideceğiz ondan sonra. Tamam mı?
Ben anladım.
Heh, ben de anladım.
Sen anladın mı?
<laughs> Ben anladım da söyleyemiyorum. Çöpe atayım ben şunları, geleyim. İlk defa bu kadar yakından deve görüyorum. Şuraya.
Giriyor muyuz?
Çıkacağız aşkım oraya. Giriş ne kadar abi?
15 abi.
Buyur abi.
Tamam abicim, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kenara bırak.
Tamam koy öyle aşkım, bir şey olmaz. Burada kale sürüşü, <laughs> kale sürüşümüz. <laughs> Her şeye sürüş olarak bakmam. Şehir gezisi yapıyoruz abi.
Şey yani bisikletleri otobüsü alıyor mu?
Alıyor alıyor.
Alıyor abi.
Söküyoruz.
Söküyoruz biraz küçük ön lastiği çıkartıyoruz. Seleleri aşağı indiriyoruz.
Alıyor.
Vallahi iyi.
Biz kendimiz yerleştiriyoruz abi. Yani onlar da biz...
Ben doğa insanlarını severim. Benim de arkadaşlarım bisiklet.
Teşekkürler abi, sağ olun.
De benim elimde vallahi bir şey yok yani.
Yok yok, sorun değil canım.
O düşebilir.
Anladım abi, sorun yok abi.
He.
Problem değil. Ya
Volkan var şu anda Antalya tarafını geziyor.
anladım. Biz böyle elimizden geldiği kadar bisikletlerimizle gezmeye çalışıyoruz abi. Yani güzel oluyor.
Vallahi aktivite iyi olur abi ya. Ben doğa insanlarını severim.
Aynen.
Özgürlüktür yani.
Aynen öyle abi. Kesinlikle öyle.
Sizler özgür insansınız.
Eyvallah abi. Aynen, program böyle bugünlük de abi.
Evet.
Yarın da Erciyes Dağı'na doğru devam.
Oraya mı gidiyorsunuz?
Aynen.
Vay be.
O Erciyes Dağı'nın zirvesine tabii çıkmayacağız ama o 2000 metre, 2200 metreye çıkacağız abi. Ondan sonra ineceğiz. Sonra bir dönüş yapacağız Ürgüp'e. Öyle geziyoruz abi.
Vallahi çok iyi ya.
Eyvallah abi. Biz şimdi bir çıkalım abi, yine sohbet ederiz.
Tamam tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Tamam.
Eyvallah. Şimdi Uçhisar Kalesi'ne doğru çıkıyoruz. Durdurup okursunuz. Buralarda takılmışlar. <laughs> Yukarıya çıktıkça manzara bayağı harika oluyor. Karşıdaki dağ Erciyes Dağı. Muhteşem. Benim dağlarla ilgili büyük sorunlarım var. Ben net söyleyeyim. Öyle böyle değil yani. Yürürken bile yokuş çıkıyoruz arkadaş. Ben anlamadım bu işten bir şey. Kaleden aşağı iniyoruz şimdi. Artık bisiklet zamanı. Yürümek sıkıcı ya. Bisiklet daha güzel. İnelim bakalım şu kaleden.
Evet, kale gezimiz bitmiştir. Tubi de gelsin şimdi buradan. Belki bir yemek yeriz, bir şeyler yeriz falan. Ondan sonra Göreme Milli Parkı, peri bacaları falan. Ortahisar, gün batımı. Yavaş yavaş günümüzü doldurmaya çalışıyoruz. Evet Tubi adım. Nerelerdesiniz? Bu iniş iyi geldi. Evet. Buradan şimdi Milli Parkı bulalım bakalım. Evet, yine lastik patladı benim arka. <laughs> Bu nedir ya? Vay arkadaş. Devamlı lastik patlatıyoruz. Of of. 6 tane mi 7 tane mi de lastik patlağı yaptım. Yama falan yapıyorum. <laughs> Kendi halinde bir şeyler.
Yerleşik hayata mı geçti?
Vallahi Tubi, Göreme beni bitirdi. <laughs> Ha buldum. Bunu çıkarmazsan yine patlar.
Yine patlar. Aynen.
O yüzden lastiği yapmadan önce şöyle iç elinizi dış lastiğin böyle içinde böyle gezdireceksiniz. Onu seveceksiniz böyle bir güzel güzel.
<laughs>
Hiç kullanmadım. Zırhlı lastik işe yarıyor mu bilmiyorum ama zırhlı lastik de gelinebilir buraya.
Arkamdan laf söz oluyor. Tubi hep oturuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bunlar hep yalan dolan.
Ne yaptın?
Bunu biraz şişireceğim ve kontrol edeceğim.
Hı? Buldun mu?
Bulamam. Buldum. Ben de tam orayı tahmin etmiştim.
Kesin öyledir. Bir taş ver de zımpara yapalım. <laughs> Evet, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Burada yemek tercihinizi iyi yapmalısınız çünkü çok pahalı her yer. Bir tane arabaya <laughs> çarpıyordum.
Aa.
Araba arka arkaya geliyordu. Ben de navigasyona bakıyordum. Dedim ha çarptım dedim. Adam frene bastı. Adam frene basınca ben de hemen sola kırdım. Öyle kurtardım. Şuramı biraz vurdum arabaya ama öyle ciddi bir şey yok. Adam durmasaydı ama direkt vurmuştum adama. İşte gözünü yoldan ayırmayacaksın. Özetle. Yine sürdük. 50, 40 sürdük.
Tırmandık ya. Burada düz gibi görünen yol bile eğim var.
Ne?
Yani böyle dümdüz yol hiç yok.
Ne yazık ki öyle. Göreme'ye doğru gittik ya. Evet, afiyet olsun Tubi Hanım.
Taksim ara sokakları gibi. Gideceğimiz yere bir bakayım ben. Ondan sonra gidelim. Evet, ara sokaklardan Ortahisar'a doğru keşfete keşfete devam ediyoruz. Yemeğin üstüne sert geldi. Burası silkeledi. Yemeğin üzerine çok sert geldi. Arnavut kaldırım falan. Oh. Şu anda bu kaldırım taşları bile daha iyi. Kimsecikler yok. Çok güzel ya. Masum bir sürüş yoktu be.
Yok ya.
Peşimden ayrılmazsan böyle olur. Arnavut kaldırım bayağı yoruyor.
Aynen. Arnavut bile değil bu.
Taş işte. <laughs> Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Ay.
Paso %10 çıkıyoruz.
Geçtim bu.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
Evet, ara yollardan ana yollara doğru devam ediyoruz şu anda. 1400 metre yüksekliğe çıktık. Kim inanır şu anda Kapadokya'da olduğumuza, şu yollara bak. Bildiğin bağ yolu bunlar. Hem bağ hem dağ. Evet, ana yola çıkmak üzereyiz. Ah. Çok güzel bir yoldu be. Ha, Tuğba Hanım'a bak, düşmemizi bekliyor. Artık lastik yere tutunmuyor. Ah, gevşek kum. Hadi. Evet, istikamet Ortahisar. Şimdi ana yollardayız. Aşkım, insanlar yanlış bilgi veriyor. Bilmiyorlar. O yüzden kafam karıştı benim. Huhu.
Fena atladı.
Abi şaka gibi ya. Ya şuraya girişi nasıl parayla yaparsın ya? Anlamıyorum yani. Evet, geldik, Kızılçukur'u bulduk sonunda. Şimdi gün batımını izliyoruz. Yavaş yavaş güneş batıyor. Bakalım nasıl bir manzara çıkacak ortaya. Bayağı keyifli duruyor şu anda ama. Yani öğlen saatlerinde tam karşıdaki kaledeydik. Zaten hep buralarda geziyoruz.
Aynen.
Altın üstünü getirdik buraya <laughs> 2 günde. Gitmediğimiz yer kalmadı. Güzel bir yermiş.
Biz de bazen otururuz.
Tubi Hanım bayağı yoruldu. Düşün mesela 50 kilometre bisiklet sürüyoruz. 1300 metre, 1400 metre tırmanış. Bu gezi yani. Burada düz yol yok. Devamlı çıkıp inmeniz gerekiyor. Böyle patikalara falan da giriyorsunuz. Arnavut kaldırım bayağı bir yoruyor. Ama güzel, keyifli bir yer.
Aynen.
Evet, günü batırdık. <laughs>
Donuyorum.
Abi kalabalık yerleri sevmiyorum ya. O kadar çok kalabalık ki. Bir Bulgar grup geldi. Yerde oturuyoruz, üstümüze çıkacaklar nereden. Zorla kovdular. Evet, Ürgüp'e iniyoruz. Bayağı üşüdük orada. Sağlam esti orada. Evet, ikinci günümüz de bitti arkadaşlar. 3 lastik patlattık. Gün batımını izledik. Bayağı güzel yerler gördük bugün de. Keyifliydi. Bugün Tubi hiç lastik patlamadı. Allah'tan yani.
Ben dikkatli birisiyim çünkü.
Çok dikkatlisin değil mi? O yüzden otele girerken aynı anda ikisini patlattın.
Evet.
<laughs> Evet tabii.
Evet.
Şimdi otele gireceğiz. Biraz dinlendikten sonra yürüyeceğiz. Ürgüp'ü falan keşfedeceğiz böyle. Yani keyifliydi. Her şey güzel geçti. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Erciyes Dağı'na falan gitmeyi düşünüyoruz ama tabii bu yorgunluğumuza bağlı olarak değişecek. Daha doğrusu Tubi'nin yorgunluğuna bağlı olarak değişecek. Yani bir sonraki gün görüşmek üzere.
Ride more.